Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Fox TV'de yayınlanan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerinde yer aldığı Sen Çal Kapımı 11. bölümüyle 22 Eylül Çarşamba akşamı sevenleriyle buluştu. Sen Çal Kapımı dizisinin son bölümünde itiraflar yapılırken heyecanlı bölümün ardından gözler yeni bölümün fragmanına çevrildi. Sen Çal Kapımı 12. yeni bölüm fragmanında Selin'in Serkan'a çünkü ona aşıksan dediği sözler merak uyandırdı. Ve bu akşam dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den çok muhteşem bir fotoğraf geldi. Ve fotoğraf sosyal medyaya düşer düşmez hayranları tarafından binlerce beğeni ve yorum aldı. HanKer çiftinin birbirinden güzel fotoğraflarını derleyerek sizler için muhteşem bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi, videolarımı paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.